Amerika Birleşik Devletleri ordusundaki en yüksek ve en prestijli ödül Onur Madalyası'dır. Sadece üstün cesaret gösterenlere verilir. İç Savaş sırasında 1863 yılında ortaya çıkan bu ödül bugüne kadar 3,506 kez verilmiştir. Onur Madalyası alanların bir listesine göz atarsanız, kahramanlık, onur ve fedakarlık hikayeleri okursunuz. Ama tüm bu Onur Madalyası sahipleri arasında bir tanesinin hikayesi benim dikkatimi çekti. Cesaret ve yiğitliğin ötesinde, ciddi anlamda gözüpek bir hikayeydi. Bu hikaye, 5,5 saatlik bir süre içinde Süpermen'e dönüşen mülayim bir adam olan Lloyd Burr'un hikayesi. Her Şey Her Yerde podcast'inin bu bölümünde hikayesini öğrenin. Lloyd Burke, Arkansaslı mülayim bir üsteğmendi. İkinci Dünya Savaşı'nda İtalya'da bir mühendislik birliğinde görev yaptıktan sonra, Henderson Eyalet Üniversitesi'ndeki Rote Üniversitesi'ye devam etmek için evine döndü. Mezun olduktan sonra subaylık görevini kabul etti ve 1950'de Kore'ye gönderildi. Görev süresi boyunca üstün hizmet haçı, 2 bronz yıldız ve 2 mor kalp kazandı. Ama bu hikaye 28 Ekim 1951'de yaşanan olaylarla ilgili. O gün Lloyd Burke Kaptan Amerika oldu. Yaptıklarına inanmak neredeyse zor çünkü bir aksiyon filminin senaryosu gibi. Burke'ün o gün yaptıklarını doğrudan kamuya açık bir kaynaktan okuyacağım, çünkü daha iyi anlatabileceğimi sanmıyorum. Başlıyoruz. Burke'ün görev süresi neredeyse Ekim 1951'de bitmek üzereydi. O sırada Burke alayının en arkasında bulunuyordu. Cebinde bir uçak bileti vardı ve karısını ve küçük oğlunu görmek için can atıyordu. 2 mil ötede, Burke'ün bölüğü Yakokçon nehrini geçmeye çalışıyordu. Bölük, 200. tepede büyük ve sağlam mevzilenmiş bir Çin kuvveti tarafından engellendi. Savaş günlerce sürdü ve ikinci taburun saldırıları sürekli olarak geri püskürtüldü. İlk başta Teğmen Burke raporları takip etti. Sonunda daha fazla kenarda kalmaya dayanamadı. Kendisi, bir şeyler yapmaya çalışmadan adamlarımı orada bırakamazdım dedi. Burke, 200. tepenin dibine vardığında, bölüğünün gücünün travma geçirmiş 35 kişiye kadar düştüğüne tanık olunca şok oldu. Burke bölüğünün durumunu şöyle anlattı. O adamlar tamamen yenilmişti. Hareket edemeyecek şekilde siperlerde toplu halde yatıyorlardı. Hepsinde çok fazla savaş, çok fazla ölüm görmüş adamların bakışları vardı. Burke, 57 milimetrelik geri tepmesiz bir tüfek aldı ve en yakın düşman sığınağına 3 el ateş etti. Sığınağın kendisi, tepenin geneline kazılmış bir mağarayı örten ahşap cepheli bir yapıydı. Çinliler, siperlerinden el bombaları fırlatarak Amerikan birliklerine saldırdı. Burke, M1 tüfeğini sipere doğrulttu ve el bombası atmak için ayağa kalkan her askeri vurdu. Ne yazık ki el bombaları hala atılmaya devam ediyordu. 8 mermilik bir şarjör ateşledikten sonra Burke daha sert önlemler almaya karar verdi. Hatırladığı kadarıyla, kendimi oldukça iyi bir nişancı olarak görüyorum ama bu iş artık saçma olmaya başlamıştı.
Bir şeyler yapmam gerekiyordu. Tüfeğini bıraktıktan sonra Burke bir el bombası aldı ve siper hattına doğru yaklaşık 30 metre koştu. Kendini 1 metre yüksekliğindeki toprak siperin dibine atarak düşman ateşinden kaçındı. Çinliler bir an için ateş etmeyi bıraktığında, Burke bir elinde tabanca, diğer elinde el bombası ile siperlerden birine atladı. 5 ya da 6 askeri alnından vurdu. Burke ayrıca siperin ilerisindeki iki askere de ateş etti. Daha sonra el bombasını onlara doğru fırlattı, siperden dışarı atladı ve kendini toprak sipere yasladı. Çinliler Burke'nin yerini biliyordu ve bulunduğu yere el bombası atmaya başladılar. Atılan el bombalarının çoğu yokuş aşağı yuvarlandı ve zararsız bir şekilde patladı. Ama bazı el bombaları Burke yakınlarında patladı. Üçünü yakalamayı ve Çinlilere geri atmayı başardı. Burke toprak yanından sürünerek uzaklaştı ve bir çukurda siper aldı. Çukurun kendisi yokuşun 200 yukarısında, bir Kore mezarında son buluyordu. Yaklaşık 100 metre uzaklıktaki ana Çin siperini gördü. Siperin üstü örtülüydü ve tepenin etrafında kıvrılıyordu, İçinde çok sayıda Çin askeri vardı. İlginç bir şekilde Çinliler gayet rahattı, bazıları konuşuyor, oturuyor ve gülüyordu, diğerleri ise el bombası atıyor ve havan topu ateşliyordu. Burke çukura, bölünge mevzisine indi ve kıdemli astsubay Çavuş Arthur Foster'a, "Sana işaret verdiğimde saldırıya hazır ol," dedi. Burke daha sonra çalışan son Browning model 1919 makineli tüfeği ve 3 kutu cephaneyi tepeye doğru sürükledi. Mezar tümseyinin üzerine makineli tüfeği yerleştirdi, vidasını serbest harekete ayarladı ve 250 mermilik mühimmat kutusunu hazırladı. Havan toplarının bulunduğu Çin siperinin en yakın kısmına ateş etmeye başladı. Burke tüm Çin opu mangalarını vurduktan sonra bir makineli tüfek mevzisine ateş etti. Daha sonra Burke, Çinli askerlere siperin aşağısından ve yukarısından iki el ateş etti. Sonunda Çinliler bir sürü halinde siperden kaçtılar. Burke, Browning'i tutukluk yapana kadar ateş etmeye devam etti. Silahını temizlemeye çalışırken bir düşman askeri ona el bombası atmaya başladı. Burke bunu görmezden gelmekte kalmadı, aynı zamanda elinin arkasını parçalayan el bombası parçalarını da görmezden geldi. Sonunda Burke silahını temizlemeyi ve Çinli öncü askerleri öldürmeyi başardı. Bu sırada Çavuş Foster küçük bir grubu Burke'nin bulunduğu yere götürdü ve Burke onlara ekstra ateş gücü sağlamalarını söyledi. Burke ve diğerleri, birkaç çatışma yerine büyük bir gücün kuşatması altında olduklarına ikna olmuşlardı. Çinliler geri çekilirken, Burke ceketini Browning'in sıcak namlu kovanına sardı ve 31 kiloluk silahı tripodundan söktü. Daha sonra mermi kemerlerini vücudunun etrafına sardı, sipere doğru yürüdü ve geri çekilen birliklere ateş etti. Foster ve adamları onu takip etti. Browning mermisi bittiğinde Burke, sığınakları temizlemek için 45 kalibrelik otomatik silahını ve el bombalarını kullandı. 200.
Tepede Burke 100'den fazla adamı öldürdü ve 2 havan topu ile 3 makineli tüfek yuvasını imha etti. Yaptıklarından dolayı 11 Nisan 1952'de Beyaz Saray'da düzenlenen bir törenle Onur Madalyası ile ödüllendirildi. Bunun gerçekleştiğine inanmak gerçekten zor. Uzman nişancılık, canlı el bombalarını yakalayıp geri atmak, Rambo gibi makineli tüfekleri kapmak ve kendini tehlikenin tam ortasına atmak. Bu konuda bir film yapılmamış olması beni şok etti. Senaryo resmen kendi kendini yazıyor. Lloyd Burke, Vietnam'da hizmet vermeye devam etti ve Ranger'lardan oluşan bir alaya liderlik etti. Bir helikopterde vurulduktan sonra uzun bir süre hastanede kaldı ve ardından ordunun Birleşik Devletler Kongresi'ndeki irtibat görevlisi olarak görev yaptı. 1978 yılında albay rütbesiyle emekli oldu. Burke, 1999 yılında 74 yaşında vefat etti ve Arlington Ulusal Mezarlığı'na tam askeri törenle defnedildi. Bunun gibi günlük bir program oluşturmak kolay değil. Günlük bir programı araştırmak, yazmak ve kaydetmek oldukça zaman alıyor ve bunu her gün yapmam gerekiyor. Bana bir iyilik yapıp YouTube, Spotify ve Apple Podcast üzerinden abone olabilirsiniz. Böylece başka dinleyicilerin programı keşfetmesine yardımcı olabilirsiniz. Algoritmaların çalışma mantığı bu şekildedir.
Spotify veya Apple Podcast üzerinden bir yorum bırakarak veya abone olarak programı destekleyen herkese sonsuz teşekkürler. Bırakacağınız basit bir yorum bile programın diğer podcastlar arasında keşfedilmesine yardımcı olabilir. Lütfen abone olun ve merakınızı yitirmeyin.